Uluslararası hukuka göre yerleşime kapalı olan, silahlandırılmaması gereken adalar arasında yer alan Keçi Adası, Yunanistan Başbakanı Kiryakos Miçotakis'in geçen günlerdeki ziyaretiyle gündeme geldi. Yunan medyasında geniş yer bulan bu ziyaret sırasında Miçotakis, sosyal medya hesabından adaya çizilen Yunan bayrağını "Ege'nin mavisi bayrağın mavisiyle buluşuyor" notuyla paylaştı. Yunan unsurlarının Keçi Adası'ndaki yapılaşma çabası, adaya yerleştirilen askerler ve ağır silahlar ilk kez görüntülendi. Keçi Adası'nda yakınından geçen tekne, yat ve gemilerden de rahatlıkla görülebilen alanın deniz tarafından girişinde helikopter pisti, devamında yolu kesen beton bariyer, birbirine benzer prefabrik dört yapı, nöbet ve gözetleme kuleleri, vericiler, su depoları ve güneş enerjisi sistemleri yer alıyor. Adada yapılaşmanın olduğu alanda siper veya sığınağa benzeyen taş yapıların çevresinde kamuflajlı tek tip kıyafetli Yunan askerleri bulunuyor. Bazı askerlerin yapıların önünde dinlendiği görülürken, devriye atan ve nöbet tutan askerler de dikkati çekiyor. Uydu fotoğraflarında adanın arkasındaki sahil kısmında bir helikopter pistinin daha olduğu görülüyor. Bu alana inen yolun da demir çapraz bariyerlerle kapatılmış olması fotoğraflara yansıyor. Uluslararası antlaşmalara göre on iki adaların hukuki statüsü dışında bırakılan, yerleşime kapalı ve silahsız olması gereken Keçi Adası'na çizilen Yunan bayrağı da dikkati çekiyor. Bayrağın her iki yanında üstleri kamufle edilen siperlerdeki topçu bataryaları rahatlıkla görülüyor. Özellikle İstanköy, Kelemez, İleriye ve Siros adaları güzergahında ilerleyenler, Keçi Adası'ndaki bu yapılaşma ve askeri hareketliliği görebiliyor. Adaya çizilen Yunan bayrağı ise bölgeden geçenlere adanın Yunan toprağı olduğu algısını yaratma çabası olarak değerlendiriliyor. İstanköy ve Kelemez istikametindeki kruvaziyerlerle balıkçı teknelerinden de görüntülenen adadaki uluslararası hukuka aykırı durumu uydu fotoğraflarıyla da tespit etmek mümkün. Türk karasularında kalan Keçi Adası, Turgut Reis ve Gümüşlük açıklarındaki Tüllüce, Küçük Tüllüce, Sarı Ot ve Çatal adalarına da çok yakın konumda. Yunanistan Başbakanı Kiryakos Miçotakis, üç Haziran'da İstanköy ve İstanbulya adalarında düzenlenen programlara katılmış. Bu iki ada bin dokuz yüz kırk yedi Paris Antlaşması'na aykırı şekilde silahlandırıldığı gerekçesiyle tartışmalara yol açmıştı. Miçotakis'in Keçi Adası'na da geçerek burada polis karakolu, sağlık ocağı ve sahil güvenlik ofisini ziyaret ettiği haberleri de Yunan basınında yer almıştı. Yunanistan'ın Keçi Adası'na asker yerleştirme girişiminin en az on yıllık geçmişi olduğu biliniyor.